Ulan, ulan, ulan maşallah. Allah seni bağışlasın. Kurban olayım sana. Su gibi ömrün olsun.
Oğlum hadi sen çık biraz dışarıda oyna, tamam.
Yakında babasına kavuşacak inşallah.
İnşallah abi, inşallah. Vallahi kaç gündür yalan söylüyorum çocuğa da.
Ya görüyorsun bu Yasemin ne yılan. Ortaya çıktığından beri çocuğun başı beladan kurtulmadı. Sen hiç merak etme bacım. Ahmet'imizi o Timurların elinden alacağız Allah'ın izniyle. Sana o ihbarı boşuna yaptırmadık. Bacım şunu al bulunsun. Bundan sonra maddi manevi ne ihtiyacınız olursa abiniz buradadır. Geldiğinde Ahmet'in yüzüne nasıl bakarım sonra?
Allah razı olsun. Ya abi, siz bana bu ihbarı yaptırdınız ama bizim başımıza bir iş açılmasın sonra. O Timur denen adam bize bir şey yapmasın.
Hiç merak etme. Polisler Ahmet'imizi Timur'un elinden çekecek, alacak. O Timur da hapse girecek. Sen gönlünü ferah tut. Biz arada uğrarız yine. Bir sonra neden olursa ne sen bizi tanıyorsun ne biz seni tanıyoruz. Anlaştık?
Şimdilik.
E haydi Allah'a emanet.
Hayırlı haberlerle inşallah.
İnşallah, inşallah. Kapat yenge, kapat. Cereyan yapmasın. Ulan gördün paraya nasıl atladı. Ahmet bununla nasıl yaşamış oğlum? Kurtarmışız biz çocuğu. Hala bak, benim işim gücüm var, biraz yoğunum. Ben uğrayamam. Sen arada buraya gel, gözün kulağın bu avradın üstünde olsun. Gerekirse biraz yemle, taklaya gelmeyelim, tamam?
Tamam abi.
Abi.
Ulan, ulan oğlum ben sana ortalıkta dolaşma demedim mi? Ya Sinan ne işi var bunun burada ya?
Abi dedin dedin de.
E dedin dedin, maniye dibinde dolaşıyorsun.
Abi temizim ben. Kimse yok peşimde. Dikkat ettim. Hem ayıpsın. Öyle olsa ben fark etmez miyim abi?
Ya fark edersin fark etmezsin kardeşim, kumar mı oynuyoruz? Ya bak benim kafamı bozma. Benim başımı belaya sokma. Uza buradan, toz ol, yok ol, kaybol ulan, kaybol hadi.
Abi gideceğim. Tamam bir dinle.
Bu Timur'un adamları her yerde Ahmet'i arıyorlarmış. Yani bizim de peşimize düşmesinler abi.
Ahmet Kara'ya vurdu oğlum. İhaleyi de Timurlara kitlemişiz. O mevzu tamamdır. Sen hiç kafanı yorma, korkmana gerek yok. Sen benden uzak dur, bana bulaşma. Çok rica ediyorum. Turgut de oğlum hala buradasın. Kaybol.
Ne diyorsun?
Bak şuradaki de var abi. Bu da böyle.
Aha.
Burada da aynı adam. Böyle de bir fotoğraf var. Bu da diğer profil. Turgut'u zaten biliyoruz, yanındakine bakalım.
O zaman ben emniyetteki çocuklara bir gideyim. Bu arkadaş kimmiş iyice öğrenelim.
Adem'i arayayım mı abi?
Yok. Neyin nesi, kimin fesi iyice bir öğrenelim. Ondan sonra. Hadi eyvallah.
Eyvallah. Benim seni bir yerden gözüm ısırıyor ya. Dur bakalım.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Neredesin Kunduzi ya?
Yasemin, hala anlatmak istediğim bir şey yok mu? Çünkü işler artık kontrolden çıkmaya başladı. Farkında mısın bilmiyorum.
Hayır yok. Sana bildiğim her şeyi anlattım.
Aklım almıyor ya. Önce ikimizin videosu ortaya çıkıyor. Yetmedi senin bilgisayarından gönderilmiş olduğunu anlıyoruz. Sapanca'dan döndük. Burada evin önünde bir ceset var ve sen hala hiçbir şey bilmiyorsun öyle mi?
Sen benden şu an ne istiyorsun Adem?
Gerçeği Yasemin. Bütün her şeyin merkezinde olan biten her şeyin merkezinde sen varsın. Neden? Madem masumsun anlat.
Ben gerçekten kimin yaptığını ya da kimden şüphelenmem gerektiğini bilmiyorum.
Yakınında biri Yasemin. Her kimse yakınında biri. Ve bu kilidi açacak tek kişi sensin. Er ya da geç.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Evdeki güvenlik ekibi cesedi bulunca hemen beni aradı. Ben de polisi aramalarını söyledim ki öyle yapmışlar. Eve gittim, bir gördüm ki ceset Ahmet'e, karımın kuzenine ait.
En son ne zaman görmüştünüz?
Çok oldu.
Tahminen.
Ne diyeyim şimdi? İki sene, üç sene.
Eşiniz görüşüyor muydu?
Yok, onlar pek görüşmezdi. Yalnız Ahmet beni aradı. Başının dertte olduğunu söyledi.
Ne derdiymiş o?
Ben de sordum derdin ne diye ama telefonda konuşmak istemedi. Başı belki paraya sıkışmıştır dedim. Kalktım evine gittim. Kapıyı karısı açtı. Ahmet evde yokmuş. Birkaç gündür ortalıklarda görünmüyormuş. Ben de dedim herhalde başını bir belaya soktu. Eğer görüşebilirsem, konuşabilirsem yardımım dokunur dedim kadına. Demem o ki ceset evimin önüne nasıl gelmiş hiçbir fikrim yok.
Peki şu ihbar, onu alıkoyduğunuza dair neden yapılmış olabilir?
O sorunun cevabını umarım siz bulacaksınız.
Sahile bakan kamerayı açsana. Ha tamam. Oynat şimdi. Bir dakika. Efendim abi.
Seninkiler emniyette.
Ha aynen abi. Timur Bey'in ifadesini alacaklarmış. Hayırdır? Sen orada mısın?
Hayırlı olacak inşallah. Elimde bir dosya var.
Ne o?
Mekana gel, orada görürsün.
Tamam geliyorum. Fatih.
Efendim abi?
Sonra devam edelim. Sen istersen bir göz gezdir.
Çok kötü gözüküyorsun. Yakın mıydın kuzenine?
Yok. Ben senelerdir görmüyordum.
Olsun. Gene de kötü bir şey. Aileden birini kaybetmek. Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Ay neler olmuş ya. Yol git git bitmedi. Ay basın bülteniyle falan uğraşırken tam konferans harika oldu derken şu olana bak ya. Yasemin'cim başın sağ olsun.
Sağ ol. Ya kusuruma bakmayın. Benim başım ağrıyor, biraz uzanacağım.
Tabii tabii. Dinlen. Gökçe, canım sen nasılsın?
Ben bahçeye çıkayım, aklım Ece'de kaldı.
Ece'de mi? Neden? Neden ki?
Ya Berna, her şeyi öğrenmek zorunda değilsin ya. Üf.
Gökçe Hanım, ben de size teşekkür etmeye gelecektim. Çok iyi oldu sizi gördüğüm. Yani bu nasıl söylenir bilmiyorum ama... Ya aklıma geldikçe delirecek gibi oluyorum. İyi ki Ece görmedi o cesedi.
Yok yok yok, hiçbir şey görmedi. Ben direkt uzaklaştırdım zaten onu.
Ya öyleymiş. İyi ki yanındaydınız. Çok teşekkür ederim.
Keşke biri de beni uzaklaştırsaydı. Hayatım boyunca unutamayacağım bir manzara.
Oturmaz mısınız?
Olur.
İnsan unutmak istediği ne varsa daha çok yaşıyor bu hayatta. Bilirim. O yüzden her zaman paylaşacak, konuşacak birine ihtiyaç var. Eğer siz de yalnız hissederseniz, yani hissetmezsiniz tabii ama olur da paylaşmak isterseniz bizim kapımız size her zaman açık.
Teşekkür ederim. Şu sıralar herkesin bir terapiye ihtiyacı var zaten. Yasemin de çok kötü.
Tabii o da neler yaşadı üst üste, kolay değil.
Yani evet ama şey, o ölen adam Yasemin'in kuzeniymiş.
Ne? Kuzeni miymiş?
Tahminimden uzun sürdü. Normal mi bu?
Rahat olun Özgür Bey. Normal prosedür. Ortada Timur Bey'i suçlayabilecekleri hiçbir şey yok.